Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben Yusuf, bugün gördüğünüz gibi arkadaşlar bir PUBG Mobile videosundayız. Arkadaşlar şimdi hemen maça döneceğim ama şimdi arkadaşlar hangi modu oynayacağımı düşünemedim. Ya güç zırhı oynayalım. Evet arkadaşlar. Şöyle bir tane el atalım güç zırhında. Eğer 7-8 dakika sürerse de bir ambar daha atarız. Neyse. Evet arkadaşlar açılsın. Şöyle hoppala. Allahu Ekber. Şuraya gidelim bakalım. Ben Misent'e gitmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü ben böyle Misent'i sevmiyorum ya. Yani Misent büyük de sevmiyorum Misent'i. Böyle çok pusacak yer var ya. O yüzden arkadaşlar. Ben şöyle o üstün başarı. Arkadaşlar benim üstün başarı almama son 10 tane şey falan kalmış. 10 tane 20 tane falan o başarım puanı. Şu anda benimki 2780 mi 90 80 ya da 85, 2785 falan. Evet, şöyle direkt atlayalım. Çünkü hemen işte burada arkadaşlar bu videoyu hiç bölmeyeceğim ya. Hiç bölmeden böyle atacağım. Böyle daha çok seviyorsunuz. Daha çok like atıyorsunuz. Bu arada arkadaşlar geçen videoda baktım attım o videoyu, baktım hele şey olmuş mu? Düzelmiş arkadaşlar. Yani neden? Ama Kar 98 nedir? Uf. Ama şurada canıma bak. Abo canıma bak oğlum. Lan sandım adamda tabanca var ya. Zaten arkadan ne gelmişlerdi. Adamda tabanca olduğunu sandım, uğraşladım. Aha. Aa, bu vallahi bu adam kazandı. Bu adam sanırım üstün başarılı olanı değil. He he.
Aha, adam rutuma geliyor. Umarım şey vermez ya. Umarım M762 ile MK12 verir. Yani en güzel o set var. Bakayım ne verdi. Ya hayır ya. Yine M16'lı seti vermesin. M16 verme. M16 verme. Allah bela. Aha, bu adam değil mi lan? Yok. Böyle şey, şuradan hemen bir silah. Tamamdır. Lan! Ya ama bunlar hey ya çok pusuyor ya. Adamı ilk başta görmedim, pusmuş. Of ya, çok pusuyor bunlar ya. Ya ben gideceğim şeye, bir tane damı olan bir tane eve gideceğim. Balkonu olan bir tane eve arkadaşlar, oradan adamlara bakacağım ya. Şöyle. Hatta buraya mı gitsek ya? Buraya gidelim, buraya. Hem belki şey de alırız o bacaklardan. Gerçi şeydir de yetmiyor da ama şu evlerden belki buluruz. Şöyle. Hop. Evet, bunları almamışlar. Şöyle. Tamam, burada ne var? Niye mu yapar? Bakayım bir bizde kaç tane var? Bize sıfır mı? Ben burada 300 tane gördüm.
Hazırladığım oyunlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
MK12'yi alırım.
Mutfaktaki kaşıklar daha yukarı fırlatılsa daha heyecanlı olur.
Şöyle. Evet, M4 alırım.
Yapabilirim. Ayrıca bulmaca çok kolaydı. Biraz daha
Şuradan şu pompalıyı alacağım ya. Şu pompalıyı nerede? Aha.
Dostlarım sayesinde. Birleştirme bulmacasını çözmeye yardım etti.
Tamam, hala 300 tane tek var.
Her bir sözcüğü bulunduğu satır arasında sadece bir kere kullanmıştı. Ben de aynı yöntemi geometri bulmacasında uyguladım. Her satırda ve başta ve sadece bir kere kullanıldı.
Ya bunları niye atmıyoruz? Atalım şöyle.
Daha zorlarını çözmek için sabırsızlanıyorum.
Bu yiyecekler bize fazlasıyla yeter. Teşekkür ederim.
Şöyle buraya da bakalım bir. Aha, DP.
Yola çıkma zamanı.
Şimdi DP'yi alalım.
Havalimanı genişliğim için çıktığımız bu yolculukta size başarılar dilerim.
Sonra şuradan 7.62'lerimizi de alırız.
Birlikte her sorunun üstesinden geleceğimize
Şuradan
Hoşça kalın ve çok dikkatli olmayı unutmayın.
150 tane yeterdir ya şimdilik.
Unutma.
Şu buralarda biraz lootlayacağım arkadaşlar. Çünkü alan geldi. Onlar bana gelecek de. Dur şöyle yapalım. Tamam.
İlginç. Yok artık.
Hayvanlarla ilgili bilgiler. Keçilerin ayağa basmadığını biliyor muydun? Yunus balıkları da gözleri açık uyuyormuş. İlginç. Evet. Keçilerin yönlerini güneşin konumuna göre buluyormuş. Yani güneşi bir pusula gibi kullanıyorlarmış. Doğru mu? Beni dinlemiyorlar. Anlattıklarım ilgini çekmedi galiba.
Pusulada bir terslik var. Sabah namazına döner dönmez bütün gemiyi bakıma alacağım.
Ben geldim. Ne plan toplamış merak ettim doğrusu.
Balonköy'de çarptığımızdan bu yana geminin ayarlarında bir tuhaflık var değil mi? Bu yüzden alçakta uçuyoruz.
Tuhaflık mı?
Pusula takılı kalmış gibi görünüyor. Gittiğimiz yönün doğru olduğundan biz de emin değilim.
Karşıya bakın. Nedir bu?
Daha önce hiç böyle bir şeyle karşılaşmadım.
Bir kelebek sürüsü. Yükselme pek içli değiller.
Acele etmeliyiz.
Dikkat dikkat. Dikkat dikkat. Hemen yükselmemiz gerekiyor. Herkes sıkı tutunsun. Hadi biraz daha.
Ya ama alana girene kadar öleceğim.
Neler oluyor? Çok merak ettim.
500 metre var ya.
Dikkatli ol kurbağa.
Umarım araba bulurum, yoksa öleceğim.
Geleni yapıyor değil mi?
Kitlerim bayağı varmış ya. Yo yo yetişirim sanırım. Tam emin değilim.
Ve bu sesi gördünüz değil mi?
Yo yo yetişirim.
Devasa bir kelebek.
Lan öldürmeyin birbirinizi. Yetiştim.
Aşağı sarkmamalısın. Endişelenme Toki.
Dikkat, Tosi konuşuyor. Çok büyük bir kelebek az önce Pumba'ya çarptı ve aşağı düştüler. Aşağı mı düştüler?
Oy.
Olamaz. Pumba, seni kurtaracağım.
Tamam.
Paraşütü almayı unutma. Selam Pumba.
Şöyle hemen alana gireceğim. Bunlarla oynamayacağım. Çünkü hem çok aha.
Yakaladım seni. Kanatlarım çalışmıyor. Hala düşüyoruz. Kurtuldum. Olamaz. Pumba, düşüyoruz. Çabuk ol. Yaşasın. Bu sefer kesin kurtuldum. Beni kurtaracak. Evet, tam zamanında yetiştin. Teşekkürler dostum.
Son anda lan.
Merhaba, ben Pisi. Babam Logo, arkadaşlarım Tosi, Pumba ve Hoppa.
Ben de Liro.
Gir gir gir.
Liro, gemisiyle nereye gidiyorsun?
Daha uzun dağlar arasında keşfetmeye gidiyorum.
Aç burayı.
Dağların geleceği için çok önemli bir görevimiz var.
Şöyle şöyle.
Ben arkeoloğum. Kelebekleri inceliyorum. Onları göçleri boyunca takip ettim. Kara kıtası kuzeyinden güneyine kadar.
Şöyle hemen bir cam basalım.
Bu ilginç kıyafeti sen mi kullandın? Evet, ama kanatlarım zarar gördü. Üstelik bu benim için çok önemliydi.
Neden peki?
Bugün göç yolculuğunun son günü. Kelebekler ünlü kelebek ormanına ulaşmak üzereler. Çok özel bir an gerçekleşecek. Yuvaya ulaştıklarında yapacakları dansı kaçırırsam bir yıl daha beklemek zorunda kalırım.
Kelebekleri dansı ben de görmek isterdim.
Yeşil yanaklı kuşları fark ettiğimde cihazımla kaydedecektim. Hepsi aynı sırada oldu sanırım. Defter, not defterimi düşürmüşsün. Olamaz. Bir yıllık araştırmalarım boşa gitti.
Oha!
Liro,
Adam pompalıyla nereden öldürdü lan beni?
<laughs> çok sevindim. Teşekkür ederim Pumba.
Ha, bakayım bir 637 hasar ve 6 kill.
İşçi aracağım
Neyse arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.